Sevgili 3. sınıflar, bugünkü konumuz yaş problemleri. Yaş problemleri deyince aklınıza gelmesi gereken temel şey kendi yaşımızdır. Mesela örnek verecek olursak, ben 5 yaşındayım. 2 yıl önce kaç yaşında olurum diye bir ifade varsa ne yapmamız gerekir? 2 yıl önce dediğinden dolayı önceye gitmemiz gerekir. Şurası tam bizim 5 yaşımız olsun. Artı 5. Şöyle yapalım. Şurada doğduk. 1 yıl geçti. 2 yıl geçti. 3 yıl geçti. Ve 4 yıl geçti ve 5 yaşımıza geldik. Bize şunu söyledi. 2 yıl önce kaç yaşındaydık? 2 yıl önce dediğine göre ne yapacağız? Önce diyorsa biz nereye gideceğiz çocuklar? Geriye gideceğiz. Yani önce kavramı bizi nereye götürüyor? Geçmişe götürüyor. Yani bizim daha çocukluğumuza gidiyor. 1 yıl önce 4 yaşındaydık. 1 yıl daha geriye gittiğimizde 3 yaşında olmuş oluyoruz. Demek ki biz geriye doğru gittiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. Şu anda 5 yaşındaydık. 2 yıl önce kaç yaşındayız diye soruyorsa 3 yaşında olmuş oluyoruz. Peki bize şunu sorsaydı. Şu anda ben 5 yaşındayım. 3 yıl sonra kaç yaşında olurum deseydi. Bakın sonra diyorum. 3 yıl sonra. Sonra kelimesini kullanıyorsa biz ne yapıyoruz? İleriye doğru gidiyoruz. Sonra kelimesi bizi nereye götürüyormuş? İleriye götürüyormuş. Daha da nereye götürüyor? Geleceğe götürüyor. Geleceğe götürüyorsa biz ne yaparız çocuklar? Artarak devam ettiği için toplama işlemi yapmamız gerekir. Yani ben 5 yaşındayım ve sonrasını soruyorsa, 3 yıl sonrasını soruyorsa ne yapmamız gerekiyor? 5'ten sonra 3 yıl gideceğiz. 1 yıl gittik. 6 oldu. 1 yıl daha gittik. 7 oldu. 1 yıl daha gittik. 8 oldu. Görmüş olduğunuz gibi 1 yıl gittik. 1 yıl daha gittik. 1 yıl daha gittik. Toplamda 3 yıl gitmiş olduk. Demek ki yaş problemlerinde önce diyorsa geçmişe gidiyoruz ve çıkarma işlemi yapıyoruz. Sonra diyorsa toplama işlemi yapıyoruz ve bizi geleceğe götürüyor. Devam edelim. Acaba bunlarla alakalı sorular nasıl geliyor? Bir önceki etkinliğimizde yapmış olduğumuz gibi bugün 5 yaşında olan Ayten 2 yıl sonra kaç yaşındadır diyor. Bugün 5 yaşındaymış Ayten. 0. Şurası da 5 yaş olsun. 5 yaş olsun. 2 yıl sonrasını soruyor bize. Sonra kelimesi varsa biz ne yapıyorduk? Toplam işlemi yapıyorduk. 2 yıl ilerletelim. 6 ve 7 oluyor. Demek ki 2 yıl ilerliyorsam ne olmuş oluyor çocuklar? Toplam işlemi yapmam gerekiyor. O zaman bugün 5 yaşında olan Ayten 2 yıl sonra eşittir. Kaç yaşında olmuş olur? 7 yaşında olmuş olur. Demek ki Ayten 2 yıl sonra 7 yaşında oluyor. Evet, ikinci sorumuza geçtiğimizde Ayten 5 yaşında, Yeliz ise 7 yaşındadır. 2 yıl sonra yaşları toplamı kaç olur diye geliyor sorumuz bize.
Çocuklar Ayten 5 yaşındaymış. Bu sayı doğrumuz Ayten'in sayı doğrusu olsun. Bu sayı doğrumuz da Yeliz'in yaş sayı doğrusu olsun. Ayten şurada 0 yaşında. Burada da 0 yaşında ikisi. Ayten 5 yaşına geliyor. Ayten 5 yaşına geliyor ama Yeliz kaç yaşına geliyor çocuklar? Yeliz 7 yaşında. Yani Yeliz Ayten'den büyük şu anda. Ayten 5 yaşında gördüğünüz gibi Yeliz ise 7 yaşında. 2 yıl sonra yaşları toplamını soruyor. Ayten 2 yıl ilerlediği zaman ne olması gerekiyor? 6, 7. Ayten kaç yaşına geliyor 2 yıl sonra? 2 yıl sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi Ayten 7 yaşına geliyor. Yani Ayten'in yaşını şöyle gösterelim çocuklar. 5 artı 2 eşittir 7 yaşında oluyor. Ayten 2 yıl sonra 7 yaşında oluyor. Yeliz zaten 7 yaşındaydı. Ayten 2 yıl içerisinde 2 yaş büyüdüğünde Yeliz'in ne yapması gerekiyor? O yerinde duracak mı? Hayır, durmayacak. Yeliz de 2 yaş büyüyor. Görmüş olduğunuz gibi 1 yaş büyüdüğünde 8 yaşında oluyor. 1 yaş daha ilerletiyoruz Yeliz'i ve kaç yaşında oluyor? 9 yaşında oluyor. Demek ki biz şuraya Yeliz dediğimizde Yeliz şu anda 7 yaşında. Sonra dediği için toplama işlemi yapıyoruz. 7 artı 2'den ne geliyor çocuklar? 9 yaşında oluyor. İkisinin yaşları toplamını soruyor bize. Yani Ayten artı Yeliz'in yaşları toplamı nedir diyor. Ayten kaç yaşındaydı? Hemen altını yazalım. 7 yaşındaydı. Yeliz kaç yaşındaydı? 9 yaşındaydı. İkisinin yaşları toplamı ne oluyor çocuklar? 16 oluyor. Demek ki başlangıçta ikisinin yaşları toplamı kaçtı çocuklar? 5 artı 7. Şurada gösterelim. Başlangıçta yaşları toplamı 12 idi. 2 yıl sonra kaç oldu çocuklar? Yaşları toplamı 16 oldu. Görmüş olduğunuz gibi burada artan sayı kaç? 12'den 16'ya kadar 4 yaş arttı. Bu 4 yaşın ikisi Ayten tarafından arttırıldı. İkisi de Yeliz tarafından arttırıldığı için 4 yaş artmış oldu. Yaşları toplamı 25 olan iki arkadaşın 5 yıl sonra yaşları toplamı kaçtır? Bizim iki tane arkadaşımız varmış. Bunlar A ve B kişileri olsun. Bunların yaşları toplamı kaçmış? 25'miş. Şimdi bu tip sorularda şu şekilde yaklaşabilirsiniz. Ya bunların yaşlarından birisi 25, diğeri de 0 yaşında diyebilirsiniz. 5 yıl sonra 25 yaşında olan kaç yaşında olur çocuklar? 30 yaşında olur. 0 yaşında olan kaç yaşında olur? 5 yaşında olur. İkisinin yaşlarını topladığınızda ne olur? 35 tane yapar. 35 yaşında olur. Yani şu anda yaşları toplamı 25 olan iki arkadaş 5 yıl sonra yaşları toplamı kaç oluyor? 35 oluyor. Veya şu şekilde de söyleyebilirsiniz. Eğer bunların yaşları toplamı 25 ise Ya bunlar arkadaş olduğu için yaşlarını yakın seçebilirsiniz. 13'e 12 seçip oradan da toplam işlemi yapabilirsiniz. İkisinin yaşları toplamı 25. Birisi 5 yaş büyürse diğeri de kaç yaş büyümesi gerekir? Diğeri de 5 yaş büyümesi gerekir. 25, 30, 5 tane yapar. 35 yaşında olur. Bu şekilde de işleminizi pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Yaşları toplamı 32 olan 3 arkadaşın yaşları toplamı 7 yıl sonra kaç olur? Şimdi 3 tane arkadaşımız varmış. Bunlara değer verebilirsiniz çocuklar. A, B ve C diyebilirsiniz. Arkadaş olur, bunlar kardeş de diye düşünebilirsiniz. Birisi 12 yaşında, diğeri 10 yaşında, ne yaptı? 22. Bir 10 daha ne yapar? 32 yaşında. 7 yıl sonra diyor. A yaşındaki çocuk 7 yıl sonra kaç yaşında olur? 19 yaşında olur. 10 yaşında olan çocuk 7 yıl sonra kaç yaşında olur? 17 yaşında olur. 10 yaşında olan çocuk 7 yıl sonra kaç yaşında olur? 17 yaşında olur. Biz o zaman 19, 17 ve 17'yi ne yapacağız? Toplayacağız. Evet, toplayalım. 10, 20, 30. 10, 7, 7, 9, 7 daha 16. 16, 7 daha ne yapar? 23 yapar. Topladığımız zaman ne olur? 53 olur. Demek ki 7 yıl sonra üçünün de yaşları toplamı kaç oluyormuş? 53 oluyormuş. Şu anda 32 olan yaşları 7 yıl sonra 53 yaşında oluyormuş. Çocuklar bu soruyu şu şekilde yapabilirsiniz. Şu anda 3 arkadaşın yaşları toplamı 32. Şurası birinci arkadaş, ikinci arkadaş, üçüncü arkadaş. Bunların yaşları toplamı 32 ise birinci arkadaşın 7 yıl sonra yaşı 7 yaş artar. İkinci arkadaşın da yaşı 7 yaş artar. Üçüncü arkadaşın da yaşı 7 yıl sonra 7 yaş artmış olur. O zaman bunların yaşları toplamı 32 sabit kalıyor ve her 7 yılda arkadaşların her birinin yaşı 7 7 artıyor. O zaman 32'nin üzerine ne yaparız? 3 tane 7'yi toplarız. 32, 7 daha 39, 7 daha 46, 1 7 daha ne yapar? 53 yaşında olurlar. Bu şekilde de pratik bir şekilde çözebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken temel mantık, birinci arkadaşın yaşı 7 yaş büyürse ikinci arkadaşın yaşı da 7 yaş büyür. Üçüncü arkadaş için de dünya güneş etrafında 7 yıl dönmeye devam eder. Bunları düşünerek her birine 7'şer yaş yazarak da sonuca ulaşabilirsiniz. 5 yıl önce yaşları toplamı 22 olan iki arkadaşın yaşları toplamı 5 yıl sonra kaç olur? Sevgili çocuklar bakın, bu tip sorularda biraz zorlaştırmak için bu tip sorular sorabiliyorlar. Biz ne demiştik ilk başta? Şimdi vardı, öncesi vardı ve gelecek olan ne vardı? Sonra vardı. Şimdiki yaşlarını bilmiyoruz. Ama neyi biliyoruz? 5 yıl önceki yaşlarını biliyoruz. 5 yıl önceki yaşları kaçmış bunların? 22'ymiş. Bizden ne istiyor?
5 yıl sonra yaşları toplamı ne olur diyor. Yani şimdiyi bulacağız. Şimdiyi bulmamız yetmeyecek. Biz de ne yapacağız daha? 5 yıl sonrasını bulacağız. Burada soruda dikkat etmemiz gereken temel nokta nedir? İki tane arkadaş varmış. Bunlar şimdi 22 yaşındaysa şunu söyleyeceğim. Şu anda 22 yaşında. Birinci arkadaş için 5 yıl geçecek. 5 yıl geçtikten sonra kaç yaşın? 5 yıl geçecek. Peki ikinci arkadaş için de 5 yıl geçmeyecek mi? Onun için de 5 yıl geçecek. O zaman ikisinin yaşları toplamı şimdi kaçtır? 22, 5 daha 27, 1 5 tane yapar. İkisinin yaşları toplamı şu anda 32 olur. Bizden 1 5 yıl sonrasını soruyor. 5 yıl birinci arkadaşın yaşı 5 yıl geçerse ikinci arkadaş da 5 yıl içerisinde 5 yaş büyümez mi? Evet, o da 5 yaş büyür. 32 5 tane yapar, 37 yapar. 1 5 daha ne yapar? 42 yapar. Demek ki bunların yaşları 5 yıl sonra kaç oluyormuş? 42 oluyormuş. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Öğretmenim başka türlü yapamaz mıyız? Şu şekilde de yapabilirsiniz. Çocuklar yine aynı şekilde öncesi var, şimdi var ve ne var? Sonra var. Bunları bir yazalım. Şimdi bunlara biz değer verelim. İki arkadaşın yaşları toplamı 22'ymiş. Bunlara 12'ye 10 diye bir değer verebilirsiniz. Arkadaşlardan A arkadaşı 12 olsun. B arkadaşı da 10 yaşında olsun. Şimdi 5 yıl önce birisi 12, diğeri de 10 yaşındaymış. 5 yıl sonra, hatta şöyle yaparsak biraz daha net olacak gibi duruyor. Şu şekilde yapalım. A arkadaşının yaşı 12 olsun. B arkadaşının yaşı 10 olsun. 5 yıl sonra ve 5 yıl sonra şimdiki yaşına gelirler mi? Gelirler. 5 yıl öncesi 12'ymiş. Ondan 5 yıl sonra ne olur? Şu anki yaşına gelir. Şu anda kaç yaşında A arkadaşı? 17 oldu. B arkadaşı şu anda kaç yaşında? 15 tane olur. 15 yaşında olur. Bunlara ben rastgele sayılar verdim. Yaşların bu şekilde olması belki daha farklı olabilir. Bu şekilde sayı verirseniz daha kolay sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi A arkadaşım 17 yaşında, B arkadaşı ise 15 yaşında. 5 yıl sonrasını soruyor bize. 5 yıl sonra 17 olan arkadaşım ne olur? 17 5 daha 22 olur. 15 5 daha da 20 olur. İkisinin yaşları toplamı 5 yıl sonra ne olur çocuklar? 20, 40, 2 daha ne yapar? 42 yaşında olur. Demek ki 5 yıl sonra yaşları toplamı kaç oluyormuş? 42 oluyormuş. Evet çocuklar, sıra sizde. 5 yıl önce yaşları toplamı 12 olan 3 kardeşin yaşları toplamı 5 yıl sonra kaç olur? Cevabı bulduysanız isterseniz yorumlar kısmında cevabı yazabilirsiniz.